Maçta ilk düdük sesi Galatasaray Balçova Yaşamspor mücadelesi başladı. Topun sahibi Yasin şut geldi. Kalecinin müdahalesi ve top dışarı çıkıyor. Gidiyor. Snyder. Snyder önünü boşalttı. Snyder vurdu. Kaleciden döndü. İkinci pozisyon, top dışarı gitti. Yasin dışarı attı. Ortaya döndü Snyder. Yekta yerden bıraktı. Ceza alanı vuruş. Kaleciden sekti ve top dışarı çıkıyor. Atak devam ediyor. Ali Say. İki kişi karşısında Tarık geçti. Ali Say vurdu ve gol attı. Balçova Yaşamspor 1-0 öne geçiyor. Tekrar görüntüde. Hızlı hata çok iyi çıktı konuk takım. Ali Say iki rakibinden topu kurtardı. Ardından gol vuruşunu yaptı. Eray'ın çabası yetersiz. Ve top Yekta, Buruma, Yasin ceza alanında. Yasin vuramadı. Savunmadan döndü. Maçın hakemi işaretini verdi. Snyder vurdu. Kaleci o gün Wesley Sneijder. Ali Say topu kaybetti Ali. Snyder. Snyder verdi pasını. Yekta şut pozisyonu. Yekta top direkten döndü. İkinci pozisyon. Kafa vuruşu üstten dışarıya. Snyder. Sol kanada. Yasin. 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 Yasin kaleye baktı. Yasin. Yasin gol attı.
Buldu.
İşte gol. Yasin vuruyor sağından. Top ağlara gidiyor. Durum 1-1.
Ersun Yanal dün Erkan Zengin'i oyundan aldı hemen sarı kartı var diye.
Yasin. Yasin ceza sahasına girdi. Yasin top kanatta. Yekta'nın pası. Hakan tekrar Yekta. Yekta döndü. Yekta yaptı ortayı. Ceza alanı Pandev. Hakemin düdüğü var. Maçın hakemi düdüğünü çaldı.
Elle aldı diye galiba.
Ağlara giden sekti. Şimdi Yekta aldı. Yekta ceza alanında. Yekta yerde kaldı. Maçın hakemi pozisyonu gördü. Devam ettiriyor. Yekta bir kez daha deniyor. Snyder onun harika pası. Pandev karşı karşıya vuruşunu yaptı. Savunma karşıladı topu. Alex Teles. Alex Teles top direkten döndü. Arıyor. Balçova Yaşamspor karşısında Yasin yerde. Maçın hakemi ilk yarıyı bitiriyor. İkinci yarı düdüğünü çaldı. Snyder ortasını gönderdi. Kafa vuruşu geldi. Top döndü. Buruma. Buruma! Kalecinin müdahalesi ardından top dışarı çıktı. Sol kanada oynadı. Şimdi pas. Yasin'e. Yasin ceza sahasında. Yasin. Yasin vurdu. Top vuruş hemen kullanıldı. Snyder bıraktı. Tarık ortası. Ters bir vuruş ve top ağlarda gol.
Galatasaray öne geçiyor.
Gio Tarık'ı rakip.
Serbest vuruş hemen kullandı Galatasaray. Sneijder çok iyi gördü Tarık'ı.
Offside yok.
Tarık ortaya çevirmek istedi. Tarık. Tarık yerde kaldı Tarık. Ve maçın hakemi beyaz noktayı gösteriyor. Kaleci o gün kalesinde dikkatli. Melo geliyor. Melo vuruyor. O günde kalıyor. Bıraktı ceza alanı, sol çapraz pas yerden Wesley Sneijder. Düşmesi var Galatasaray'da. Yasin sol çapraz vuruş. Sonrasında Bruma ve Teles. Sneijder kendini gösterdi. Verdi pasını. Sneijder döndü. Sneijder vurdu. Teles. Teles ortayı yaptı. Goran Pandev. Kupanın golcüsü sahneye çıkıyor yine. Kiralık oynadıktan sonra da 2004'te Inter'den 8 milyon euroya Lazio aldırdı Goran Pandev. Apoletleri çok fazla.